Assalamu alaikum kanalıma iyi akşamlar. Allah selamet olsun inşallah. Ben bugün bu as çayını kimin ki e, töpsini tazlamakçı. Bunu köyden alan bir meyve çayını aldık çay dekileri. Bunu tazlamakçı şeylerle ortaklaşay dedim. Bunu da ben yeni çamaşır beyaz dedi yani kim çekmeden dekini çıkardan. Ben yani, bunu Kim nədir ki, dağlardan çıxır oğan supunusnu. Bunun da həm bunu tazlayırıq, həm aspiratorun keldib statdığından ki, toğru bağo. Şurutanzay bunu da. Lakin aspiratorun toğru tazı vaxtımızdan, yəni bu səhərin toğru tazı vaxtımızda, yəni, vaxtımızda manğaldan bir iğiz məşruğdan, ancaqdan yəni, yağ kəktimizdən yəni, bir iğiz çəçibdik. Üstüki qaynaxı töküb etib 15 dəqiqə qarasaq, süzsək ab qalatı çıxıb getkində görürsüzlər. Mən bu gün bunu tazlaymaq istəyirəm, bunun oldu, yəni məşruğda Bırakız. Ya ki bu masa onu mı yerim? Gözün lağı. Bırakızın bu mu yerim buldu. Bunu döktüm. Hem de ben bunu üstüge kaynak döküme. Hem de bunu üstüge kaynak döktüm. Bu şahalette. bir besh 10 minut turgizma o'n minutday bo'ldi yoki besh minutday turg'izma mana ko'rdiglar bu soinni o'zligidan koi n shuni rangini ko'larmi albatta bu sopinni e, haqiqatdan yaxshi man to'rt yil o'ldi ishlaqili hamma o'ranishni ishtyaptiman faqat ishlatishni bilmaganlardan qo'ldanama yaxshi emas deganlar bormi bilmayman lekin haqiqatdan yaxshi bu sopinni ishlatishni to'g'ri bilsak Hmm, hazır hem de işkim o üç minut buldu. Ben hazır üç minut bulgan taktırdım. Yani mesela ya bunun ki ıı, rengini göksüp koyuyor ya. Gördün mı çayının rengi. Hatta ki ma çörüsünü gördün bana? Çayının ne <renovations> tökip görüp ee, bizim 5 minutumuz toştu. sonra rengini, yani köyden de rengini. Bana bir çıktı, bana tökken alette, bana. Hatta ki bunda ama Bu hale töksek, e, uçudun töksek, içindeki çayın dağımı çıkıdı. Belki da Bayağım kaldı, hazır kaldı, köyden bayam kandaktı hazır kandaktı çeyni kim ne çıkıyor dolan o ben kol tek kız müdüm paketlam şunu tükep koydum emde bir çay kahvesi sanlam buludu <laughs> ben çay kahvettim işini çıkıyor dolan o abiyam kahaleti hazır kaldı abiyam hakikaten çay nandı kabatte hazır kaldı çıkıyor dolan bu sopanı içildiğini de sanla hakikaten bek yaşa adam ne ha gözmaydı sımyoguş ket gözmaydı çarçatmaydı kadar yaşa ki ben damla bilmez özüm işlete vattım ne işledim buran ben e, YouTube kanalımda e, köpeğin için işlediğim usulları var. yine yakında yine hemisini tanıştırmayı inşallah.